BOZOKONE'dan yeni video hoş geldiniz. Hepsiburada gezerken bu şekilde bir kablosuz kulaklık gördüm. Lenovo'ya ait Lenovo ThinkPlus. Ürünün görselleri hoşuma gitti. Fiyatı da çok uygun. Şu an son otuz günün en düşük fiyatında iki yüz doksan yediden iki yüz altmış dokuza düşmüş. Ben favoriler eklemişim daha önce. Şu tasarıma ve renk seçeneklerine bakın arkadaşlar. Case'i yani kasası e, armor, zırhlı gibi gözüküyor. Hissi de güzel olduğunu söylüyorlar. Bakın bu şekilde tepeden açılıyor ve kulaklıkları içinden çıkartıyorsunuz. Düşmüyordur yani büyük ihtimal böyle tasarladıklarına göre ama şuradaki tasarımı müthiş. Hemen iki farklı seçeneği varmış. Artı diyor, koruma paketi diyor. Nasıl koruyorlar, ne oluyor bilmiyorum. Ürünün açıklamalarına bir göz atalım hızlıca sizlerle beraber. X T seksen bir diyor. Bluetooth versiyon beş nokta üç, aynı anda farklı cihazlara bağlanabilir. iki yüz elli miliamper şarj durumunda tamamen şarj, iki kulaklık yaklaşık beş kez size daha fazla, yirmi dört saat müzik süresi, su geçirmez teknoloji falan filan. dört nokta on üç milimetrelik çift mekanizmalı dokuz D derin bas diyor. Popüler dokunmatik kontrol özellikleri de mevcutmuş. Kulaklık kapasitesi otuz miliamper iki adet için dört saat kesintisiz oynatma. Şu tasarımlara bakar mısınız? Burada daha detaylı verilmiş. Oyunlarda daha düşük gecikme diyor. Renkli aydınlatmalar, H D aramalar, Hi-Fi stereo diyor. Bakın mesela Hi-Fi ses desteği varmış. Bu çok önemli gerçekten de. Bu gerçekten güzel bir şey. Mesela şu Hi-Fi'yi videonun görsel kapağı yaparsak daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle bir S S alayım. Teşekkürler. Ürün açıklamalarına tekrar gelelim arkadaşlar. Bu şekilde. Ah, ürün açıklamaları kısmına tekrar kayar mısın? Teşekkürler. Evet, burada da tekrardan low latency no lag diyor. Düşük gecikmeyle laglardan uzak durun diyor. kırk milisaniyelik gecikme diyor. Oyunlar için tasarlandı diyor. Çift headset no gameplay diyor. Hi-Fi subwoofer stereo surround sound. Gördüğünüz gibi Hi-Fi destekli olduğundan, yüksek kaliteli ses olduğundan bahsedilmiş. Onun dışında hemen yorumlara bir bakalım arkadaşlar. Ürün gayet güzel, şık, ihtiyacı karşılıyor. C tipi şarj girişi var, içinden kısa şarj kablosu çıkıyor. Ses kalitesi ve seviyesi de gayet iyi demiş. Ürünün gerçek fotoğrafına şöyle bir bakacak olursak görmüş olduğunuz gibi L E D aydınlatması bu şekilde. Ürünün paketi bu şekilde. Onun dışında ürün gerçekten beklediğimden daha kaliteli ses kalitesi verdi. Beyaz olan eski kullanımı setim falan filan. Hani bütün değerlendirmeler olumlu gibi gözüküyor. Kulaklık arıyorsanız buna bir bakabilirsiniz. Ben de bunu alıp deneyeceğim. İnceleme videosu çekeceğim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünce de kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.